Merhaba arkadaşlar. Metin Yayınlarından güzel bir katı cisim sorusu çözelim. Taban yarıçapı 8 birim, yüksekliği 15 birim olan iki dik koni tabanlarından şekilde gösterildiği gibi birleştiriliyor. Tabanlarından şekilde gösterildiği gibi birleştiriliyor ve burada tam merkezini, yani burada 8 yarıçapı 8 birim olduğuna göre o zaman burası nedir? 8'e 8, yüksekliğinde 15 birim olarak vermiş. Burası dik açımız, burası 8, 15, 17 üçgeni gelecek. Şimdi bu cismin içine sığabilecek en büyük kürenin yarıçapı kaç birimdir diye sormuş. En büyük küre olabilmesi için o zaman buradaki noktalarda teğet olacak şekilde bir küre çizeceğiz. Buradaki noktaya teğet olduğu noktada tabii ki burada yarıçap merkezimizden, daha doğrusu kürenin merkezinden buradaki yarıçapı o zaman buraya ne olacak? Teğet olacağı için dik açı gelecek. Burası zaten yarıçapı, buradaki kürenin yarıçapı. Dolayısıyla burada bir üçgen oluştu. Şöyle çizelim burasını. Burada 90 derece geldi. R yarıçapımız var. Buradaki uzunluğumuz 17 birim. Burası 15 birim. Burası 8 birim. Şimdi benzerlik yapmaya çalışalım. Mesela buradaki açıya alfa dersek alfa 90, burası da beta olsun. Aynı şekilde alfa 90 büyük üçgeni düşünürsek burası da beta gelecek. Burası aynı şekilde alfa gelecek. Benzerlik yapacağım. Alfanın gördüğü R, büyük üçgende alfanın gördüğü 15. 90'ın gördüğü 8, büyük üçgende 90'ın gördüğü 17 geldi. Buna göre R'yi bulalım. R 15 çarpı 8 bölü 17'den 120 bölü 17'ye eşit oldu.